Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim içliköfte. Dağılma, çatlama olmadan ister haşlayarak ister yağda kızartarak tüketebileceğiniz ve fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabileceğiniz güzel bir tarifim var. Öncelikle kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Ve videolarıma like atarak destek olabilirsiniz. Başlamadan şunu da belirtmek istiyorum. Benim tarifim fazlasıyla, ölçülerim biraz daha fazla. Yani 100-120 adet kadar yaptım derin dondurucuda saklamak için. Benim size vereceğim tariften 25-30 tane kadar çıkacak. Onu belirteyim. Arttırmak isteyenler ölçülerini arttırabilirler ama benim tarifim 25-30 tane kadar için vereceğim size. 500 gram kadar kıymamızı kavurup üzerine 1 yemek kaşığı paket yağ ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. 2 adet doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyoruz. Baharatlarımız 1 tatlı kaşığı kekik, kimyon, karabiber, tuz. Maydanozumuzu da ekliyoruz. Bulgurumuzu güzelce ıslatıyoruz. 3 su bardağı kadar ince bulgurumuzu, 1 su bardağı kadar da irmiğimizi ekleyip güzelce ıslatıyoruz. Kaynar suyla çekmesini bekliyoruz. Şişen bulgurlarımıza 2 adet yumurta, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı biber ve domates salçası, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, kimyon. Dediğim gibi arkadaşlar, benim ölçülerim sizi yanıltmasın. Benim ölçülerimden daha fazla çıkıyor. Güzelce yoğuruyoruz.
Güzel bir kıvam alması için baya baya yoğurdum arkadaşlar. Yoğurma işleminde ara ara su ekleyebilirsiniz. Yoğurmayı kolaylaştıracak. Ne kadar güzel yoğrulursa çatlama, dağılma olmuyor arkadaşlar. Çok da rahat yapıyorsunuz ondan sonra. Dediğim gibi ara ara su eklemeniz de fayda var. Daha rahat yoğruluyor. Kıvam almış. Artık başlayalım. Ellerimizi sık sık ıslatmayı ihmal etmeyelim. Ceviz büyüklüğünde almamız yeterli olur. İç harcımızın soğumasına özen gösterelim. Sıcak olursa köftemizi yaparken dağıtabiliyor. O da aklımızda bulunsun. İç harcımızı önceden hazırlarsak tamamen soğuduğunda kullanabiliriz. Ellerimizi sık sık ıslatmayı unutmayalım. Gerçekten güzel bir yoğurma işlemi yapmalısınız ki kırılma, çatlama olmasın. Yaparken de size kolaylık. Dağılma olmuyor, rahat yapıyorsunuz.
Dediğim gibi ben ölçülerimi fazla fazla kullandım. 100'ün üzerinde çıktı. Size verdiğim ölçülerden 25-30 adet kadar çıkacak. Tepsimize yağlı kağıt serip derin dondurucuya atıyoruz. Tepsimizde biraz donduktan sonra poşetleyebiliriz. Tepsinde dondurursanız bu şekilde tek tek, en azından poşetle üst üste koyduğunuzda herhangi bir çatlama olmuyor. Buzluktan çıkarttığınızda buzun erimesini bekleyin. Buzu eridikten sonra haşlayarak güzelce kaynamış suyun içine atacağız. Tamamen haşlandığında tabağımıza alalım. Üzerine tereyağı sosu yapalım. Erittiğimiz tereyağımızı köftelerimizin üzerine dökelim. Üzerine isteğe göre pul biber, karabiber, damak zevkinize göre ekip servis edebiliriz arkadaşlar.
Haşlama sistemi bu şekilde. Dilerseniz kızartma işlemini de görelim. Yağımızı kontrol edelim. Evet, tamamen kızmış yağımız. Yine derin dondurucudan çıkarttığımız köftelerimiz tamamen buzu çözülsün. Yoksa çatlama olur arkadaşlar. Bol kızgın yağda, yüksek ateşte kızartıyoruz. Kızaran köftelerimizi peçete üzerine alabiliriz. Kağıt havlu üzerine çıkartırsanız biraz yağını çekmiş olur. Servise hazır. Herhangi bir çatlama, dağılma olmadı. Özellikle söylüyorum, derin dondurucudan çıkarttığınızda mutlaka buzunun çözülmesini bekleyin arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyetle yiyin inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen videolara like atıp abone olmayı unutmayın.